Merhaba arkadaşlar. Bugün şeker kamış dikiyoruz biz evimiz. Böyle bir şeker kamış da bu Kıbrıs'ta yoktur. Biz bunu Pakistan'da getirdik parça parça. Buraya getirdi, çoğaldı. Bu kadar bizim tarla var birazcık. O tarlaya biz bunu dikmeye dikeceğiz. Bu büyüktür. Biz bunu kesici parça parça. Kesmiş parça da hazır var bizde. Kestim daha önce. Bunlara bu şekil kesecek. Bu gözler var. Bu gözler daha önemlidir. Bunlara bu şekil böyle otuz kırk santim arasına koyacak böyle. Ondan sonra çapana üstüne böyle örtecek. Bu şekil şeker kamış on beş yirmi günde filizlenmeye başlayacak. Şeker kamış dikiş bu kadar.